3 Haziran AYT denemesi soru cevapları. İlk sorumuzla başlayalım gençler. Bir dünya haritası sorusu ve diyor ki soruda bize aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde kuraklığın insan yaşamını daha çok sınırlandırdığı söylenebilir diyor. Yani ben burada bir çöl bölgesi, yağışsız kurak bir bölge arayacağım arkadaşlar. Bir numarayla gördüğüm bölge Orta Asya çöllerini temsil ediyor. Gobi, Kızılkum, Taklamakan ve Karakum çöllerini. Yani burada kesinlikle kuraklık insan yaşamını sınırlandırmaktadır. 2 numarayla gördüğüm yer ABD'dir ve en çok nüfuslanan ve en çok gelişen yerlerden bir tanesidir. Burada kuraklık hakim değildir. 2'yi eledik. 3 numarayla gördüğümüz yer Avustralya'nın ortasındaki Victoria Çölü'nü temsil ediyor arkadaşlar. Lütfen şunu unutmayalım. Burada denizel etki var, denize kıyısı var diye çöl değildir demeyelim arkadaşlar. Avustralya'nın iç kesimindeki çöller denize kadar, yani işaretli 3 numarayla işaretli yere kadar uzanıyor. 3 numarada yine kuraklık insan yaşamını sınırlandırır. 4 numarayla gördüğümüz yer ise Muson Asya'sıdır ve burada kuraklık hakim değildir arkadaşlar. Yalnızca kışın yağış olmadığı için az miktarda bir kuraklık olabilir 6 ay boyunca. Fakat sorumuzun cevabı 1 ve 3, yani çöl bölgeleri Bursa. Bir sonraki soruyla devam edecek olursak bir örgüt sorusu arkadaşlar. Yukarıda bir örgütün amaçlarını vermiş bize ve bu örgütün aşağıdakilerden hangisi olduğunu söylüyor. Okuyalım birlikte. Aşağıda bir küresel örgütün kuruluş amaçlarından bazıları verilmiştir diyor. Unutmayalım, örgütler küresel ve bölgesel örgütler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Küresel olanların alanı belli değildi. Dünyanın her yerinden ülkeler katılabilirdi. Bölgesel olanlar ise Avrupa Birliği gibi daha çok dar alanları temsil ediyordu arkadaşlar. Üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğini ön planda tutarak gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumunu iyileştirmek. Bakınız, gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumunu iyileştirmek diyor bize. Devam edelim. Gelişmekte olan ülkelerin ticari ilişkilerini çeşitlendirerek yeni fırsatlar oluşturmak ve uluslararası alanda karar alma mekanizmalarını katılımını artırmak. Arkadaşlar şimdi burada bize ekonomik bir örgütten bahsediyor ve bu ekonomik örgütten bahsedince aklıma gelmesi gereken iki şey var. OECD bir tanesi, diğeri de gelişen 8 ülke. Şimdi şurada ikinci öncülde bize diyor ki uluslararası alanda çeşitli fırsatlar yakalamak ve karar alma mekanizmalarına katılımını sağlamak. İşte buradaki öncül bizi OECD'den çıkartıp direkt gelişen 8 ülkeye sunuyor arkadaşlar. Üçüncü öncülde de üye ülkelerdeki yaşam standartlarını yükseltmek dediği zaman direkt gelişen 8 ülke, yani D8'i işaretleyebiliriz. Unutmayalım, D8'e üye olan ülkeler aynı zamanda İslam İşbirliği Örgütü'ne üyeydi arkadaşlar. Bunlar içerisinde Türkiye, Bangladeş gibi ülkeler vardı. Yani cevabımız Ceyhan.
Bir sonraki soruya bakalım hemen. Dünyada pek çok ülkede petrol ve doğalgaz rezervi vardır. Bu ülkeler çıkardıkları petrol ve doğalgazı pazarlayarak ülke ekonomilerine büyük katkı sağlamakta. Ayrıca dünya pazarındaki etkisi de farklı olmaktadır diyor. Buna göre petrol ve doğalgazın üretimi ve pazarlanmasında aşağıdaki ülkelerden hangisinin küresel etkisi daha azdır diyor bize arkadaşlar. Yani hangisinde petrol ve doğalgaz çıkarımı çok çok azdır diyor. Biliyorsunuz Nijerya, Rusya, Suudi Arabistan ve İran petrol ve doğalgaz üretiminde en önde gelen ülkeler arasında. Fakat Hollanda'nın henüz böyle önde gelen bir özelliği yok arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bir sonraki soruya bakalım. Bir Türkiye haritası sorusu vermiş bize. Tarım ürünlerinin cam, plastik veya fiberglass'tan yapılmış zemini üretime elverişli hale getirilmiş özel mekanlarda yetiştirilmesine seracılık denir diyor. Seracılık faaliyetleri kış sıcaklık değerlerinin yüksek olduğu yerlerde oldukça ekonomik şekilde yapılmaktadır diyor. Yani arkadaşlar kısacası burada kış sıcaklık değerinin düşük olduğu karasal bölgelerde seracılık faaliyetinin yapılamayacağından, özellikle denize kıyısı olan kıyı bölgelerinde seracılık faaliyetinin verimli olarak yapılacağından bahsediyor. Çünkü biliyorsunuz denize etkisi olan nemli yerlerde kış sıcaklık değerleri çok çok düşük değildir. Buna göre haritada numaralandırılmış alanların hangilerinde seracılık için uygun koşulların bulunmadığı söylenebilir diyor. Hemen kurak ve karasal iki yer arıyorum kış sıcaklık şartlarının düşük olduğu. 2 ve 4 numara arkadaşlar, yani Denizli seçeneğini işaretliyorum. Bir sonraki soruya baktığımızda ise bir parça vermiş bize. Sanayi devrimiyle birlikte fosil yakıt kullanımına duyulan ihtiyacın artması ve bu kaynakların kullanımına bağlı olarak özellikle sanayileşmiş bölgeler ile plansız kentleşmenin olduğu sokaklarda çevre sorunlarının artmasına neden olmuştur diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bahsedilen bölgelerde fosil yakıt kullanımına, lütfen dikkat, fosil yakıt kullanımına bağlı ortaya çıkan çevre sorunlarından biri değildir diyor. Fosil yakıt dediğimiz şeyler arkadaşlar petrol, kömür, doğal gaz gibi yakıtlardır ve bunlar radyoaktif kirliliğe sebep olmaz. Radyoaktif kirliliğe sebep olan unsur nükleer santrallerdir arkadaşlar. Sanayi bölgelerinde gürültü kirliliği olur. Neden? Plansız kentleşme var, kalabalıklaşma var. Su kirliliği olur. İnsanlar çok fazla kirletiyorlar. Toprak kirliliği olur. Hava kirliliği de olur fabrikalardan çıkan gazlardan dolayı. Ama radyoaktif kirlilik nükleer santrallerin olduğu yerlerde olur arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuzda ise milyarlarca insanın beslenme, korunma ve giyinme gibi çeşitli ihtiyaçlarının yanında çeşitli araçların karşılanması ancak sanayi ile mümkün olacağından şehirlerin cazibesi artmış, sunduğu farklı iş olanakları sayesinde büyük bir göç dalgası başlamıştır diyor. Birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan sanayileşme ve göç toplumun günlük hayatına getirdiği birçok iyileşmenin yanında toplumsal ve ekonomik sorunlara yol açmıştır diyor arkadaşlar. Buna göre 3 öncül vermiş bize, hangileri sanayileşmenin etkisiyle hızlı büyüyen şehirlerde yaşanan sorunlar arasında yer alır diyor. Sanayileşen şehirler hızla göç alacakları için tabii ki biraz önceki sorumuzda da bahsettiğimiz gibi plansız kentleşme ve gecekondulaşma kesinlikle olacaktır arkadaşlar. Kültürel faaliyetlerin yetersiz olması. Ne kadar kalabalık olursanız yetersiz gelecektir bu tarz şeyler. Tarım ve orman alanlarının kaybı. Evet, sanayi fabrikaları açmak için tarım ve orman alanları gün geçtikçe kaybolacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne 1, 2 ve 3.